Niti Pari ve Sanju'yu takip ediyor. Neeti, Sanju ve Pari'ye bakar ve sinirlenir. Sanju, Pari'den kendisine güç vermesini ister. Pari utanır ve sonra Sanju hazırlanır. Pari Sanju'ya, kurta giydiğinde çok yakıştığını söyler. Sanju Pari'nin küpelerini düzeltir. Bu sırada Parminder, Neti'nin Sanju ile Pari'ye baktığını görür. Sanju ve Pari, Neti'nin kendilerine baktığını fark eder. Bu sırada Sharda, daha çok işleri olduğunu ve acele etmeleri gerektiğini söyler. Bayan Mehta bir şeyler yapmalıyız der. Bu sırada Pari, Neti'ye iyi misin diye sorar. Neti ona, telefonumu burada unuttum, aşkınızı böldüğüm için özür dilerim der. Pari gitmeliyiz, Shalin'in evinde misafir değiliz der. Parminder, Neti'ye sana bakıyordum der. Neti anlamadım der. Parminder Niti'ye endişeli göründüğünü söyler. Niti telefonunu aradığını söyler. Pami Niti'nin artık kendisini kandıramayacağını düşünür. Bu sırada bakanın ailesi Shalin'in evine gelir. Shalin, Neti'ye çok güzelsin der. Bebe diğerlerinin de yakında geleceğini söyler. Pari, düzenlemelerde yardımcı olacağını söyler. Sanju ve Pari gider ve tören için hazırlıklara yardım ederler. Neti ve Shalin gelirler. Sanju ve Pari birlikte çalışırlar. Pari düşeceği sırada Sanju Pari'yi tutar. Pari Sanju'ya teşekkür eder. Sanju ona teşekkür etmesine gerek olmadığını söyler. Neti Pari'ye yardım etmeye çalışır, Pari Niti'nin yardım etmesine izin vermez. Neti kaymış gibi yapar ve bu durum Pari'nin de kaymasına neden olur ve Sanju Pari'yi tutar. Neti bırak yardım edeyim der. Shalin Niti'ye aşk kuşları çalışsın der. Pari, çiçeklerle uğraştıklarını söyler. Shalin, Neti'ye bir şey mi canını sıkıyor diye sorar. Neti ona, hayır sadece biraz yalnız kalmak istiyorum der. Bu sırada Bebe ve Gurinder, Neti'yi göz hapsinde tutmaya karar verirler. Bebe Neti'nin ele verecek bir şey yapacağından emin olduğunu söyler. Shardha, Gurinder'e gelininin harika olduğunu söyler. Bebe ona, gelinin Pari'yi değil Neti'yi takdir ettiğini söyler. Bu sırada Pari, dekoratörlere teşekkür eder. Sanju, Pari'ye meyve suyu verir. Pari meyve suyu istemediğini söyler. Sanju Pari'den meyve suyunu içmesi için ısrar eder.
Daha sonra Gurinder ayağını burkar. Herkes Gurinder'in yanına gelir. Pari Gurinder'in ayak burkulması iyileştirir. Gurinder Pari'ye teşekkür eder. Pari onlara babasının da aynısını yaptığını söyler. Parminder Gurinder'e onun gibi bir gelini olduğu için şanslı olduğunu söyler. Gurinder teşekkür eder. Bayan Mehta, Pari'ye kendilerine çok yardımcı olduğunu söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.